Bir de biz bu haberi hep devamlı ekrana getiriyoruz. S M A hastaları. Şimdi dört yaşındaki Yunus gelecek. Ha, yirmi hasta daha sevinecek sevgili izleyenler. Çünkü Sağlık Bakanlığı yirmi aileye, yirmi hastaya daha ilaç temin edileceğini söyledi. Ve bununla birlikte sayıda biraz daha arttı. Ama içlerinde Yunus yok. Ve başkaları da yok. Hasta olan başka çocuklar da yok. Ve Yunus'un ailesi ilaç bekliyor.
Tepede bak.
Ne söylemek istiyorsun Pepe'ye şimdi?
Geç kalkamıyorum.
Bir çocuk olarak her şeyi o da tatmalı. Onun da hakkı.
Bu çocukların kaybedecek vakti yok.
Zaman ilerliyor ve kaybedecek vakti yok minik Yunus'un. Tip bir S M A hastası, yani hastalığın en ağır evresiyle mücadele ediyor. Ona çare olabilecek ilaç var ama Sağlık Bakanlığı'nın seçtiği yirmi kişilik ilaç listesinden hasta çocuğun ismi çıkmadı.
İlaç yokken daha çok umutsuzluk, ilaç yok demiştik, kadere terk edilmiş. Ama şu an ilacımız var.
İşte şimdi o umut ışığı yanmışken vakit kaybetmek istemiyor baba Mesut Korkmaz. dört yaşındaki Yunus S M A hastası olarak dünyaya geldi. Ne emekledi ne de yürüyebildi. Yatağa mahkum. yedi aydır da solunum cihazına bağlı.
Ona bir şey olacak mı? Nefes alabiliyor mu? Bu korkuyla yaşamak istemiyorum. Sağlık Bakanlığı'ndan ilacımızı istiyoruz. Oğlum kurtulsun.
Bir dozu yüz yirmi beş bin dolar olan ilaçtan altı doz kullanması gerek Yunus'un. Ama henüz bir dozunu bile alamadı aile. Sağlık Bakanlığı'nın ilacı ulaştırabildiği yirmi hastanın içinde Yunus yoktu.
Bu yirmi bin içinde kimler var onu da bilmiyoruz. Ve komisyon bunları neye göre seçti onu da biz bilmiyoruz.
İlacın sadece yirmi çocuğa değil, hasta olan bin üç yüz çocuğa verilmesini istiyor aile. Çünkü şimdilik tek şansı o ilaç Yunus'un ve onun gibi diğer hasta çocukların.
Oğlumu yaşatmak istiyorum. Hı hı. Nefes alsın istiyorum. Ayaklansın, yürüsün istiyorum.